Arnica Tesla'yı ele alacağız. 1,5 yıldır kullanıyorum. Artısıyla eksisiyle. Öncelikle şöyle bir başlığından başlayalım. Evet, bu şu anda normal başlık. Şöyle bir altında göstereyim size. Başlığın şöyle. Altı gözüküyordur umarım. Şimdi burada hiçbir şey yok gördüğünüz gibi. Bu bildiğimiz normal başlık. Bu yeni geldi zaten. Bu da şurası kırılmıştı. Birçok kişi de kırılmış. Onu da eklemiş olalım. Hem bu kırılıyor. Herkes de gördüm. Biz çoğu kişi de gördük yani bunu. Bir de buradaki aparat kırılıyor. Buradaki aparat ne işe yarıyor diyeceksiniz. Bunu Arnica'ya şu şekilde monte etmenizi sağlıyor. Şöyle duruyor. Monte etmenizi ve dik durmasını sağlıyor. Gerçekten güzel duruyor. Şimdi bunu bir çıkaralım ve turbo başlığa geçelim.
3.
Bu da turbo başlığımız. Burada yazıyor zaten. Bununsa döveceği var. Bu da halıdaki toz kirleri döverek daha rahat derin temizlik sağlıyor. Turbo başlığımız da bu şekilde. Bir de unutmadan söyleyeyim. Bizde de gördüğünüz gibi silikonla yapıştırdık. Çünkü çok çabuk kırılıyor. Bu bir eksi. 3 litre toz haznemiz var. Şöyle göstereyim. Burada iki tane filtre var. Şurada iki tane filtremiz var. Bunlar yıkanıyor. Bunları yıkamanız lazım. Yoksa çok tozlanıyor. Şimdi motor filtremizi yerine takalım. Bu arada bunlar takılı olmadan sakın açmayın. Zaten çalışmayacaktır. Şöyle takalım.
3.
Şunu bir de bu kısmı göstereyim size. 3 litrelik hazne. Buradaki alet gelen tozları vesaire pamukçuk yapıp şuralara atıyor. Ve 3 litre olduğu için hiç hızlı dolmuyor. Biz evi yaptığımızda da hiç, hiç hızlı dolmuyor. Şöyle takalım. Şu klip sesini duydunuz zaten. Şöyle yapıyorsunuz takmak için. Tekrar gösteriyorum. Bu şeyi geriye doğru ittiriyorsunuz. Şu şekilde bunu buraya girdiriyorsunuz ve kapatıyorsunuz. İkinci filtre olarak burada HEPA filtremiz var. Bu HEPA filtresi, bu yıkanmıyor. Şöyle açayım istiyorsanız bir görün. Şöyle bir filtre. Onun dışında bu kısımda böyle, bu filtre de böyle arkadaşlar. Bunu da kapatalım şimdi. Kablomuz var şurada. Kablomuzun uzunluğu 8 metre. Gördüğünüz gibi tam şurada kablo. HEPA filtresi ne işe yarıyor? Dışarıya kötü hava vermiyor, toz vermiyor. Ve biz şu anda taktık fişe bunu. Burada ışığı yanıyor.
3.
Kumandamızda da buradaki gibi bir tuş var. Buna bastığınızda kapalıysa açıyorsunuz, açıksa da kapatıyorsunuz. Şimdi göstereyim. Gördüğünüz gibi makine açıldı. 70 desibel. Şu anda en düşükte. Şöyle bunu da gösterelim. En düşükte.
Buradan ileriye alabiliyorsunuz veya buradan da alabiliyorsunuz. Hiç fark etmez. Ya buradaki artı tuşuna basıyorsunuz. Şu anda bu koltuk vesaire için kullanılıyor. Bir tık daha arttıralım. Şu anda halı için ve maksimumumuza geldik. Bu sefer de sert zeminler için. Sesini duyuyorsunuz zaten. Bu şu anda en yüksek gücü ve düşüğe alıyorum. Düşüğe aldım şu anda. Sesini tekrar duyuyorsunuz. Şimdi kapatalım. Bu arada makinenin burasına takılıyor bu piller. Şimdi açamıyoruz. Zaten sürekli açılıyordu. Bu da bir eksi. 1,5 yıldır kullanmamıza rağmen çekim gücünü göstereyim size. Açıyorum kumandasından. Şöyle birazcık beklesin. En yüksek gücünü aldığımızda şöyle bırakayım. Gördüğünüz gibi şu anda asılı duruyor. Şu anda daha da yüksekte arkadaşlar. Böyle. Bunun yanında gelen birçok aparatı var. Şurada zaten aparat takma yeri var. Bu dar yerler için. Şu da koltuk vesaire, bunları temizlemeniz için. Burada fırçaları var, görüyorsunuz. <laughs> Burada bir aparat tutucumuz var. Şöyle göstereyim. Buraya 3 tane aparat sığıyor. Bu şekilde de duruyor. Kablonun kalınlığı güzel. 8 metre kablomuz var. Şurada ayağınıza basınca çekilen bir yer var. Bunu ayağınıza bastığınızda gördüğünüz gibi çekiyor. Bir de ikinci bir yöntemimiz var. Bir bu yöntemimiz vardı. Bir de çek bırak yöntemi var. Bunu şöyle çektiğimizde hemen kendi içine alıyor. Şöyle aldı gördüğünüz gibi kendi içine.
Ya Allah.
Diğerlerini önerir miyiz? Tabii ki öneririz. Gördüğünüz gibi bu da şu şekilde. Kanala da abone olmayı unutmayın.